Ve ciğerimiz fırından çıktı. Buyurun efendim. İsteyen masaya bu şekilde de koyabilir. Tabakta servis yapabilir. Ama benim size bir önerim ve bir püf noktası. Bana göre bu işin püf noktası bu güveçtir yani. Ve tabii ki diyeceksiniz bunun yanında ne yenir? Bunun yanında bence tamamen sade, tek yemek. Ondan öncesi bir çorba içebilirsiniz, bir tavuklu çorba bir şey yapabilirsiniz ama yanına başka ne olur? Hani ille de bir şey koymak isterseniz börek koyabilirsiniz. Ama bana tabii zeytinyağlı, hani zeytinyağlı şeyler de yiyebilirsiniz öncesinde. Ama bunun arkadaşı yeşillikler, taze soğan, biber, maydanoz gibi şeyler ve tabii ki nefis turşu. Ve asıl asıl bunun arkadaşı ne biliyor musunuz? Kavun. İnanmayacaksınız, kavun. Ama ben çıkıp alamadım, unuttum. O yüzden de siz burada bir kavun hayal edin. Kavun bunun yanında nasıl yakışıyor? Diyeceksiniz ki ne alaka? Deneyin görün. Deneyin görün derim. Şimdi ben bunu bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunu güveçe koyduğunuz zaman hatta mesela piştikten sonra böyle bir sürü güveçlere koyarsınız bunları. Böylece bunların üzerini streçlersiniz. Ondan sonra misafiriniz bunları böyle hazırlarsınız. Diyelim ki kaç kişi var gelen. Bunları hazırlarsınız. Böyle güveçte üstünü streçlersiniz. Kenarda durur. Geldiklerinde muhabbet sohbet ederken bunlar fırında bir daha pişerler ve daha lezzetli pişiyor. Çok pişirmenize gerek yok. Kurumasın. Bir de bakın böyle pilav gibi kuru olmaz bu. Dikkatinizi çekerim. Böyle hafif böyle kendinden bir yumuşaklığı vardır. Ve afiyet olsun.